Önümüzdeki dönemlerde sadece Niyazi Koyuncu şarkılarından oluşan güzel bir albüm çıkar mı bu pandemi sırasında?
Vallahi çıkabilir abi. Yani umarım çok uzun <laughs> sürmez ama yazıyorum bir şeyler. Kafamda da Karadeniz Sound'u dışında bir şeyler var. Çünkü bunu işte festivallere gittiğimizde de bir şey oluyor. Yani Niyazi Koyuncu Karadeniz müziği yapıyor. İşte acaba ne kadar yani eğlenebiliriz, edebiliriz gibisinden böyle bir kuşku hissediyorum. Ama sonra bir şarkı sonra alışıyorlar. Gerçekten biz aslında dünya müziği yapmaya çalışıyoruz. Sadece evet yöremiz tulum ve kemençe var ama gitar, davul ve bas gitar yani dünya sazları da var.
Öyle.
Rock müzik yapıyoruz işin aslı yani baktığında. Yani altta çok başka bir şey yürüyor ama üstte otantik sazlarımız ve bu sentezden de ben acayip mutlu oluyorum yani. Hem
Evet.
yöremi hissediyorum, yaşıyorum. Hem de kendimi de yaşıyorum. Olmak istediğim yeri de yaşıyorum.
Evet. Aslına bakarsan festival zaman mesela öğleden sonra saat 4'te 5'te sahne al. Böyle tam hava serinlediği zaman da sahne aldığında bile yani Fareli Köy'ün kavalcısı gibi ben hep onu söylüyorum sana. Sen çıktığın anda bir anda insanlar sahne önüne doluşmaya başlıyorlar. Bu çok büyülü bir şey. Bu işte o şeytanın nefesi ve yaptığın müzikle çok alakalı.
Ya
Sahnen de çok enerjik. Bir anda insanlar senden başka bir şey görüyorlar ve o enerjiye ayak uyduruyorlar. Ondan sonra ki sanatçıya bırakırken gerçekten insanları çok enerjik bırakıyorsun.
<laughs> yani biz çok eğleniyoruz bir kere abi. Yani ekip olarak müzik yapmaktan çok mutluyuz. Aslında bir grup müziği yapıyoruz baktığında. Sadece önde ben varım. Yani tek farkı bu. Çok eğleniyor. Bu eğlencemiz de haliyle karşı tarafa da yansıyor. Yani ben sahneye çıktığımda bazen önümde 10 kişi falan oluyor. Aman diyorum bir 10 saniye sonra hepiniz geleceksiniz buraya diyorum. O gelişlerini görmek, onda <laughs> dans gelmeleri bizi de acayip, acayip motive ediyor. Ondan sonra bir anda buluşuyoruz böyle karşılarla.
Akın akın geliyorlar.
Aynen öyle. Biz de akın akın geliyoruz, onlar da akın akın geliyorlar.
Aynen öyle. Yani bir arada olup eğlendiğiniz çok doğru. O eğlence mutlaka yansıyor sahneye yansıyor. Sahneye yansıyınca dolayısıyla insanlar da bunu alıyorlar yani.
İyi abi.
Evet.
Yani olmak da önemli bence bu anlamda. Sahnedeki 7 kişi de birbirleriyle çok iyi anlaşan iyi arkadaşlar yani. Hani beraber olmaktan, konser sonrası beraber vakit geçirmekten mutlu olan insanlarız. Haliyle sahnede takılıyoruz işte yani.